Gargad ağacı. Gargad ağacı aslında çok bilinen ve duyulan bir ağaç türü değildir. Yahudiler tarafından en sevilen ağaçlar arasında yer alması ile bilinir. Özellikle de Filistin taraflarında çok fazla yetişen bir ağaç türü olarak da bilinir. Gargad ağacı normal bir ağaç olma özelliği dışında hem Müslümanlar hem de Yahudileri ilgilendiren dini konularda adını oldukça fazla duyurmuştur. Gargad ağacının adının geçtiği hadisi şerif şöyledir. Müslümanlar Yahudilerle harp etmedikçe kıyamet kopmayacaktır. O savaşta Müslümanlar galip gelerek Yahudileri öldürecekler. Öyle ki Yahudi taşın ve ağacın arkasına saklanacak ve taş ile ağaç ey Müslüman, ey Allah kulu şu arkamdaki Yahudidir, gel de onu öldür diye haber verecektir. Bu hadiste belirtilen ağaç ibaresi dışında kalan gargad ağacıdır. Çünkü gargad ağacının Yahudi ağacı olduğu hakkında birçok ibare bulunmaktadır. Sadece Yahudiler bu ağaçların arkasına saklandığında bu ağacın dile gelmeyeceği ve Yahudileri söylemeyeceğine inanılmaktadır. Her ne kadar Yahudiler bu hadise inanmadıklarını beyan etseler de yaşadıkları her yere bolca gargad ağacı dikmektedirler. Günümüzde birden fazla ağacın gargad diye sürekli göz önünde olmasından dolayı Hazreti Peygamber'in Yahudilerin bir sığınak olarak kullanacaklarını haber verdiği ağacın bugünkü adını net olarak kimse bilmiyor. En yaygın düşünceye göre Musevi ağacı, tuz ağacı gibi isimlerle de anılan ağaç, Kudüs dikeni veya İsa dikeni ağacı da hadisteki gargad ağacı olabilir. Gargad ağacı bodur sayılabilen, altında kilolarına göre üç ile on arasında Yahudinin saklanabileceği boyutlarda bir ağaçtır. Gargad ağacı özellikleri nelerdir? Etli yaprakları ve bahar aylarında açan beyaz çiçekleri, yenilebilir kırmızı renkte meyveleri vardır. Tuzlu alanlarda, özellikle çalı tipi bitki örtüsünün bolca göründüğü bozkırlarda ve çöllerde görülmektedir. Bugün İsrail'in bulunduğu coğrafyada bu ağaçlardan çok miktarda vardır. Dünyada bu bitkinin görüldüğü ülkeler Pakistan, Irak, Suriye, Ürdün, Suudi Arabistan, Kuveyt ve Kuzey Afrika'dır. Akdeniz havzasında, Asya'nın güneybatı ve orta bölümlerindeki bozkır bölgelerde, Fas'ta ve İspanya'da bolca görülür. Boyu üç ila dört metre arasında değişmektedir, küçük kozalak benzeri meyvesi olur. İçindeki antimikrobiyal özütlerden dolayı tıp çevrelerinde eski zamanlardan beri tanınan bir bitkidir.